Bugün sizle birlikte okuma yazmaya hazırlık ve oyun etkinliği yapacağız. Peki elimde kartlar var. Bu kartlar sizce ne olabilir? Evet, resim olabilir. Peki bu kartların içinde ne resmi olabilir? Ö sesiyle başlayan ve içinde Ö sesi olan nesnelerin resimleri var bu kartların içinde. Ben size bir tane örnek göstereceğim şimdi. Evet, hepiniz biliyorsunuz. Ördek. Süpersiniz. Tekrar edelim mi? Neymiş bu? Ördek. Süpersiniz çocuklar. Peki, bir tane daha kartımız var. Evet, hepiniz bildiniz. Örtü. Evet, tekrar edelim hep birlikte. Ö sesiyle başlayan nesnemizi. Örtü. Süpersiniz çocuklar. Bu nesnemizin ismi ne? Evet, hepiniz bildiniz, önlük. Önlük. Tekrar edelim mi? Önlük. Evet. Bu ne resmi? Evet, süpersiniz. Hepiniz bildiniz. Tekrar edelim mi? Köpek. Tekrar edelim. Köpek. Süpersiniz. Peki, son kartımız kaldı. Evet. Göz. Tekrar edelim mi? Göz. Çocuklar, oyun etkinliğimiz için haydi bahçeye. Çocuklar, Ö sesini öğrendik. Ö sesli başlayan nesneleri öğrendik. İçinde Ö sesi olan nesneleri öğrendik. Benim elimde Ö sesiyle başlayan ve içinde Ö sesi olan nesneler var. Ama içinde Ö sesi olmayan nesneler de var. Şimdi bunları yer tabanına hep birlikte yapıştıralım. Çocuklar, şimdi dörderli gruplar oluşturalım. O, iğne, iplik, çelik, çubuk gel sen çık. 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 Birinci grubumuz bu. Çocuklar, şimdi müziğimiz çalıyor. Müzik çalarken dans ediyoruz. Müziğimiz durduğunda diğer grup arkadaşlarımızla içinde ö sesi olan ya da ö sesiyle başlayan nesnenin üstüne arkadaşlarımızla birlikte geçiyoruz. Hepimiz.
Şimdi 4 kişilik grupların içindeki liderleri değiştiriyoruz. Müziğimiz çalıyor, dans ediyoruz. Şimdi grubumuzla birlikte müzik durduğunda müziğimiz durdu. Şimdi ö sesiyle başlayan ya da içinde ö sesi olan önlük. Önlüğün üstüne çıktık. Evet, diğer arkadaşlarımız köpek, köpeğin üstüne çıktılar. Köpeğin üstüne çıktılar. Gözün üstüne çıktılar. Göz. Ördeğin üstüne çıkan çocuklarımız var. Ördek. Ondan sonra örtünün üstüne çıkan çocuklarımız var. Örtü. Çocuklar, hepiniz de çıktınız. Çok güzel oldu.